No Riziko'dan herkese merhaba. Ben Alparslan Yay. Tarihte birçok katliam yaşanmıştır. Ancak çok azının sebebi dış görünüşten dolayıdır. İşte bu videomuzda size bir ruh hastasının yaptıklarını anlatacağım. Asıl adı Saloth Sar olan Pol Pot, 1925 yılında Kompong Thom şehrinde çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Erkek kardeşlerinden biri onun çocukluğunda kibar ve sevimli olduğunu söylüyor. Tabii ilerleyen yıllarda o sevimli çocuktan hiçbir eser kalmıyor. Bir Budist manastırında ve daha sonra Katolik okulunda eğitim alan Pol Pot, 1949 yılında Paris'te okumak için burs kazandı. Fransa'nın başkentinde tüm zamanını politikayı ve Marksizmi öğrenmeye adayan Pol Pot bursunu kaybetti ve 1953 yılında Kamboçya'ya geri döndü. Dönüşünden sonra Kamboçya Komünist Partisi'nde basamakları tırmanmaya başlayan Pol Pot, 1962 yılında partinin genel sekreterliğine yükseldi. 1963 yılında Prens Norodom Sihanouk'un gizli polisinin gazabından korkan Pol Pot ve adamları Kamboçya'nın kuzeydoğusundaki ücra bir bölgeye sığındılar. Kızıl Kmer adı da bu bölgede yaşayan Kmer kabilesinden geldi. Bu kabile komün hayatı yaşayan ve kendi kendilerine yeten ve para kullanmayan bir insan topluluğuydu. Pol Pot ve Kızıl Kmer grubu bulundukları bu ücra üstten ABD tarafından desteklenen Kamboçya hükümetine savaş açtı. General Lon Nol yönetimi ABD'den gördüğü askeri ve mali desteğe karşın Kızıl Kimerlere karşı başarılı olamadı. Yaklaşık 5 yıl süren iç savaş boyunca Pol Pot önderliğindeki Kızıl Kimerler hükümet birliklerine karşı yürüttüğü silahlı mücadeleyle Kamboçya'nın kırsal kesimlerinin tümünde iktidarlarını pekiştirdiler. Sonunda Nisan 1975'te başkent Phnom Penh'e başarılı bir saldırı düzenleyerek ele geçirdiler. Ardından Demokratik Kamboçya hükümetini kurdular. Mart 1976'da Khieu Samphan devlet başkanı, Pol Pot başbakan oldu. 1977'de ise Çin çizgisindeki Komünist Parti resmen devlet partisi olarak tanındı. 20. yüzyılın en kanlı rejimlerinden biri kabul edilen Kızıl Kmer iktidarı, bütün dünyada Marksist yönetimin başvurmadığı kadar aşırı bir şiddet uygulamasına girişti. Aynı zamanda Pol Pot başbakan olmasına rağmen bütün gücü elinde tutuyordu. Kamboçya'yı tarım ülkesi yapmak istedi ve bütün insanları şehirden sürüp köylerde, tarlalarda çalışmaya mecbur tuttu. Ülkesinin dışa bağımlılığını bitirmek için içe dönük bir ekonomik plan ortaya koyan Pol Pot'un asıl amacı ise çok farklıydı. Sıkı bir Marksist olan Pol Pot, ülkesinde kapitalizmin izlerini silmeye kendini adamıştı. Bu yüzden de katliamlara başladı. O kadar gözü dönmüş bir katildi ki Pol Pot, Kafayı kapitalizm ile bozmuştu. Eğitim sistemine kafayı takmış çünkü ona göre okullarda kapitalist eğitim sistemi bulunuyordu. Bu yüzden öğretmenleri toplatıp kurşundan geçirtmişti. Sadece öğretmen değil, gözlük ve saatiniz varsa da başınız dertteydi. Gözlük ve saati bulunanlar neden öldürüldü derseniz sebebi çok trajik. Pol Pot'a göre gözlük ve saat takanlar kapitalist sistemin köleleriydi. İnsanlara kapitalizm aşılıyordu. Onlar emeğe değer vermiyordu. Sadece insanları sömürüyordu. Öldürülmeleri ise gerekliydi. Bu sözleri söyleyen Pol Pot, kurşun israf olmasın diye de kesici aletlerle öldürdü insanları. Pol Pot, öldürdüğü insanların bebeklerine bile el uzattı. Öldürme sebebi ise ileride ayaklanırlar, başımıza bela olurlar diyeydi. Bu sözler ne kadar tanıdık geldi size de, öyle değil mi? Her neyse, konumuza dönelim. Bu kadar vahşiliğe bir vahşilik daha eklemiş, yine kurşun israf olmasın diye kafalarını ağaçlara vurup parçalatarak öldürtmüştür. Pol Pot ve Kızıl Kmerler yaptıkları onlarca katliamlara devam ediyorlardı. Ancak öldürdüğü insanları ne yapacaktı? Çare bulmuşlardı. Tarlalara gömeceklerdi. Milyonlarca insan ölüm tarlaları denen yerlere gömülmüştü. Şimdilerde ise o tarlaların yerinde bu katliamları anlatan müzeler bulunmakta. Ayrıca Ölüm Tarlaları isimli filmde yaşananlar beyaz perdeye aktarıldı. Pol Pot, gözlük, saat, kalem, ıslık, nasır gibi bahanelerle milyonlarca insanın kanına girdi. Yaklaşık 2 milyona yakın insanı bu sebeplerden dolayı öldürmüş, ülkede terör estirmişti. Security Precinct 21, namı diğer S21. Eskiden bir lise olan ve eğitim öğretim verilen bu bina, Pol Pot yönetiminde bir işkencehaneye döndürülmüştü. Bu binada insanlara işkence edilip öldürülüyordu. En meşhur işkencesi vücudun arkasına derin bir yara açmak ve o yaraya tuz basmaktı. Ve 12 bin insan buna benzer yöntemlerle öldürülmüştür. Kızıl Kmer rejimi 1979'da Vietnamlılar tarafından desteklenen Hun Sen önderliğindeki bir hareketle başkentten uzaklaştırıldı. 1979'dan 1997 Temmuz'una kadar Kamboçya'nın Çin ve Tayland sınırındaki ormanlık bölgede gerilla hareketine devam eden Pol Pot'un bu ülkeler tarafından desteklendiği iddia edildi. 1997 Temmuz'unda Kral Sihanouk'un oğlu Prens Ranariddh'e bağlı kuvvetlerle işbirliği yaparak başkenti ele geçirmeye çalışan Pol Pot'a bağlı Kızıl Kmerler eski Başbakan Hun Sen'e bağlı hükümet kuvvetlerince geri püskürtüldü. Son başarısız girişiminden dolayı yandaşlarınca ömür boyu ev hapsine mahkum edilen Pol Pot'un sağlık durumu gittikçe kötüleşti. Ölümünden yaklaşık olarak bir hafta önce Tayland hükümeti Pol Pot'u yakaladığı halde başka ülkenin iç işlerine müdahale olur ve Çin'le ilişkilerimiz bozulur gerekçesiyle serbest bıraktı. Dönemin ABD Başkanı Bill Clinton ise Pentagon'a derhal yakalanarak milletler arası bir mahkemede yargılanması emri verdi. Tabii ki bu süreçte Pol Pot'un ölüm haberi geldi. Kızıl Kmerler, Pol Pot'un 15 Nisan 1998'de kalp krizi sonucu öldüğünü açıklamıştır. Diğer bir iddiaya göre ise Pol Pot sıtma ile mücadele ve sakinleştirici ilaçlar alarak intihar etmiştir. Pol Pot'un ölümünden birkaç ay önce kendisiyle yapılan bir röportajda milyonlarca insanın öldürülmesiyle ilgili Vicdanen rahat olduğunu, bunları tek başına yapmadığını açıklamıştı. Ülke nüfusunun çeyreği Pol Pot yönetimi sırasında hayatını kaybetmiştir. Külleri şimdilerde 2 dolar karşılığında ziyaret edilebiliyor. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. No Riziko'dan herkese iyi günler.
កែបនឹងទីងពួកវាលួចជក់កាន់ឆាអង្កែបនឹងទីងពួកវាលួចជក់កាន់ឆាជាក្បាលខ្មៅវានឹមពីងគួយផឹកស្រាជាក្បាលខ្មៅវានឹមពីងគួយផឹកស្រាត្រវងមិនដេញភាសាវិគីមណាយតកេត្រវងមិនដេញភាសាវិគីមណាយតកេ។